Bugün sizlere böyle benim kurduğum bir tane Barbie, işte böyle bir tane Barbie evi kurdum ben eski işte oyuncaklarımını falan. Şimdi size onu tanıtacağım. Burası Chelsea'nin evi. Burası odası, burası mutfak. Burası da gardırobu. Annesi ve kendinin. Ben buraya böyle ayakkabılarını koymak için minik eski bir tane oyuncak evimden bulduğum raflardan yaptım. Lavabo, klozet. Sonra işte Barbie'nin doğuran köpeğinin köpeği, yatağı. Bu da onun Barbie'si. Ben böyle yaptım. Yatak. Bir tane daha bebek almıştık. Onu da böyle bir şey buldum. Onu koydum. Şimdi hemen gardırobu tanıtacağım. İçindeki işte. Şöyle doğru şöyle çevirelim. Açayım kapağını. Tamam. Şimdi böyle işte tişörtü var. Böyle bir tane tişörtü var. Elbise var. Tam günlük bir elbise aslında. Ben öyle düşünüyorum. İşte buna bayılıyorum arkadaşlar. Şık. Hoş bir elbise. Ben bunu genelde böyle denize giderken oynattım. Oynatırken giydiriyorum hep Barbie. Çünkü bayağı bir denizlik havası var. İşte tam. Bu tam arkadaşlar. Tam bir balo elbisesi. İşte bu normal günlük parka gidilirken, alışverişe gidilirken giyilebilecek bir elbise. Bu şunun takım böyle bir elbise. İşte tişörtle kot takımı. Bu az önce gösterdiğim bebeğin küvet takımı. Böyle küveti. Ben buraya koydum. Bunu nereden çıktı? Bunu şuraya alalım. Buraya da fazla gelen elbiseleri böyle tutturamayacağım. Hep kırılıyor çünkü. Böyle buraları tutturup fazla gelen elbiseleri asmak. Astığınızda kapatacağınız zaman bunu böyle indirin. Elbiseler yine burada asılı kalabiliyor. Ben öyle denedim. Şimdi raflar. Böyle bir tane kolye raf var. Benim bir tane daha burada kolye vardı. Kaybettim. Böyle bir taç buldum. Onu kolye diye koydum. Bunu buraya takacağız. Sonra takarım. Sonra işte bunları takı şeyi yaptım. İşte tarak, fön makinesi, parfüm ve bununla takım bir bilezik. Güzel.
Sonra işte bu da Chelsea'nin oyuncağı. Bir tane böyle köpeği var. Ben bunu nereden buldum bilmiyorum ama getirmişim. Hatırlamıyorum yani. Nereden koyduğumu. Buraya bebek ve işte şampuan. Kendi Chelsea'nin malzemeleri. İşte bu o bebek setinden çıkan kaşık gibi bir şey. Pembe minik bir önlüğü var. Böyle bir tane bu Barbie'nin şampuanı diye yaptım ben. Bu lif nereden buldum bilmiyorum ama yapmışım öyle. Küçükken galiba. Bu da çocukların bebek şampuanı. Gene dediğim gibi bebeğin şampuanı. İşte sonra o Barbie'nin köpeği var ya arkadaşlar, bu köpek. İşte onun böyle su kabı, suluğu yaptım. İşte böyle minik köpek bulursam diye onun mama kabı, onun su kabı diye geçiştirdim yani öyle. Sonra işte bu o biraz önce gösterdiğim büyük köpeğin mama kabı. Onu siz de biliyorsunuzdur. Bu kendi kabı. Bu da yavrularının yemek kabı. Çanta kutusu yaptım. Böyle bir tane kutu vardı. Şimdi içine de böyle çantalar koydum. Sonra bu aralara da koydum böyle. İşte gri, mavi. Böyle bu iki çanta belki siz de almışsınızdır. İki tane böyle ben küçükken annemle babam bana böyle lol almıştı. Onların çantası. Ama neredeler bilmiyorum. Kaybettim galiba. Neyse böyle dursun. Evet, şimdi bunu tanıttım size. Bir köşeye alacağım. İlk önce şöyle bir köşeye koyayım. Böyle. Şimdi köşede dursunlar. Ben sonra düzenleyeceğim. Nereden çıktı bilmiyorum. Şöyle dursun. Şimdi işte köpek yavrularını size hemen göstereceğim. Çok tatlılar ben. En sevdiğim bu. Minik, gri, kahverengi bir yavrusu var.
İşte krem. Çok güzel. Rengi. Böyle bir yavrusu var. Ve arkadaşlar bu aynı annemin renginde biraz daha koyu gibi geliyor bana. Bir de böyle var. Ya bu arada arkadaşlar bunları böyle alıp buzdolabına koyduğunuzda biraz beklettikten sonra çıkarıyorsunuz. Cinsiyetli kalpleri burada çıkıyor. Bunun pembe hala geçmemiş. Pembe kalbi var. Bu ne demek oluyor? Kız. Bunun geçmiş ama ben önceden çok yaptığım için bu erkek. Mavi kalbi var. Bu gene kız. Ama bunu biraz duruyor galiba. Öyle yani. Bir dakika arkadaşlar. Koyuyorum. Sonra çok güzel bir yatağı var. Ben buna bayıldım yani. Barbie. Onun kıyafeti o kopya tişörttü. Ben bunu giydirdim. Böyle güzel bir elbisesi daha var. Böyle geçirmeli. Ee, bunun burada ne işi var? Cidden çok merak ediyorum. Bu bebeğin havlusuydu. Yani o bir banyo takımıydı. Ve havlusu var. Böyle güzel. Bebeğin kendi bacakları oynuyor. Elleri oynuyor. Ve bezi var. Ama ben bunu çıkarmayacağım. Çünkü takması çok zor. Bir tane de ördeği var. Bak bak. Benim de küçükken vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Şöyle bir köşeye alalım. Geldi Chelsea'nin muhteşem evine. Evinde bir masa var. Minik iki tane sandalyeler var. Ne kadar sevimliler değil mi arkadaşlar? Sonra işte böyle bir tane sepet bulmuşum. Eski oyuncaklarımdan kalma işte spatula galiba. Adını unuttum. Tava, tencere ve kepçe var. Bu işte gene eski şeyinden kalma. Gene lambası ve komodin. Bunun içine gene bir tane kıyafetler sıkıştırmıştım. Öyle. Sonra işte Chelsea. Ben bunun yüzüne neler yapmışım neler. Arkadaşlar çok güzel. Eteğine bayıldım. Teşekkür ederim.
İşte böyle dolabın bir tane dolap var evin içinde. Onun rafı çıkmıştı. Ben de böyle takamıyordum. O yüzden böyle Chelsea'nin yastığı yaptım. Sonra bu zaten onun kendi yatağı. Bu arada çoğu şey mor olduğu için çok uyumlu oldular. Aslında benim de öyle battaniye bir şeyim uyumlu. Ee, kendim yaptığım. Bu gene olmadan çıkan bir oyuncak. Bu onun kendi ayıcığı. Ama arkadaşlar burada bu da mor. Çok iyi bir ikili gibi duruyorlar. Kendim yumurta kolisinden boyadığım, böyle çok kullandığım oyuncak gibi düşündüğüm şeye buraya böyle koyuyorum. Oyuncakları da oturtturuyorum. Böyle. İşte bunlar var. Bu bebeğin takımından. Bu da Chelsea'nin takımından. Sonra işte bunlar Chelsea'nin yemekleri. Bu da gene olmadan çıkmış. Bir tane böyle kek. Çok güzel. İşte sonra böyle gene bebeğin takımından mama. Böyle bir tane mama var. Sonra kapağı açılıyor pembe. Bir tane. Ama bunları çok düzgün yapıştıramamışlar. Çok iyi yapıştırması. İşte Chelsea'nin küçük limonataları. İki tane. Limonatası var. Galiba tüm eve şöyle tüm oyuncak rafını boşalttım diyecektim. Boşaltmamışım demek ki. Böyle bir tane ayakkabı rafı var. İşte iki kırmızı ayakkabı, mor ayakkabılar, beyaz ayakkabılar, siyah ve turuncu ayakkabılar. Gene yumurta kolisinin ucundan yaptım. İki şapka var.
Burası açılıyor. Açıl bakalım. Lol gözlüğü. Yeni lollu ama bu e, Barbie ve Chelsea'nin. Ben öyle yaptım. Burada bir tane arkadaşlarıma gittiğimde bana hediye ettikleri bir tane toka var. Öyle yani. İşte onları göstermeyeyim. Şimdilik çok uygun değil. Çünkü yerim kalmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.